Yakın zamanda rahmetli Teoman Duralı Hoca'nın din halkın afyonudur sözünün yanlış anlaşıldığını, aslında dinin insanları uyuşturduğunu değil, iyileştirdiğini söylediği bir videoya denk geldim. Bugünlerde çokça paylaşımda olan bir video. Hoca, Marx'ın yaşadığı çağda anestezinin olmadığını, ameliyatlarda afyonun kullanıldığını ve böylece insanın acısının bu yolla dindiğini anlatıyordu. Devamındaysa hayatın acı olduğunu ve hayatı katlanabilir hale getirenin de din olduğunu söyledi. Marx'ın yanlış anlaşıldığını belirten hocamız sözü olumsuz olarak ele alanların da ahmak olduğunu savundu. Şimdi eleştirime geçmeden önce din halkın afyonudur sözünün devamında Karl Marx ne demiş onu göstermek istiyorum. Halkın aldatıcı mutluluğu olarak dini ortadan kaldırmak, halkın gerçek mutluluğunu istemek anlamına geliyor. Halkın kendi durumu üzerindeki yanılsamalardan vazgeçmesini istemek, halkın yanılsamalara gereksinim duyan bir durumdan vazgeçmesini istemek anlamına geliyor. Hoca aslında çok güzel konuşmuş ama bu konuda ne yazık ki yanılmış. Çünkü Karl Marx alıntının devamından da anlaşılacağı üzere herkesin anladığından başka bir şey anlatmıyor. Çünkü Marx'a göre din, insanların tecrübe ettiği gerçek acıların bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. İnsanların toplum içinde maruz kaldığı adaletsizlik ve baskı yüzünden acı içinde olduğunu ve din sayesinde çektiği acılara anlam kazandırmaya ve bir çıkış yolu bulmaya çalıştığını anlatır. Filozof, dinin baskı altındaki insanlar için manevi bir sığınak olduğunu söyler. Kapitalist sistemin insanları sömürdüğünü ve onları duygusal olarak tatminsiz bıraktığı için sermaye sahipleri tarafından gerekli bir araç olduğunu belirtir. Ona göre din, duygusal boşluğu doldurmak için bütün manevi tuzakları içinde barındırır. Bir afyon görevi gören din, insanların gerçek sorunlarını çözmek yerine bu sorunları kabullenmelerini sağlayarak mevcut sistemi değiştirmesine mani olduğunu belirtir.